Evet, merhaba, bugün saçlarımı açacağız.
Haksız, günahsız yere üzerimize atılan şeyler artık burama kadar.
Şimdi çıkardım ve açıyorum. Çok heyecanlı.
Tavuğu mu pişiriyorsun sen burada? Tavuğu mu pişiriyorsun sen burada? Adamın yanındasın ama ikiniz de. Niye? Tamam bir şey söyle. O zaman sen bu yapıma mı güvenmiyorsun? Ne alaka? Yapımın şefi.
Aşırı iyi.
Yapımın şefi.
Ben şok. Nasıl oldu bu böyle? Şimdi bunu lastikle tutturmuş. Çünkü çok fazla sökülüyordu.
Bak bak Hanife bir bak. Benim kayınvalidem nereden?
Açıyorum. Şuradan ucundan tut.
Ben burada var ya fenomen, fenomenleri ağlattım.
Aa!
Doğru.
Çok iyiler.
Bay bay dedim. Annesi Fadime Hanım geliyorlar.
Çok Mesela pençemlerimde
Sana anne diye hitap ediyor.
onu tutuyoruz.
Fadime anne falan demiyor.
Tutup
Dikkat etsin.
Evet.
Ne kadar seviyor seni. Bakalım sevdiğini bugün bulabilecek misin? İyi gittin son günlerde.
açıp böyle açacağız onları arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şah pilavı yedin mi?
Hmm.
Yemedim ama biraz komşum vardı, ondan duymuştum.
Aha, tamam ayrı değilmiş.
Değil mi? Burada
Bakayım mı?
Şunları bir taramamız gerek.
Aa, çok güzel oldu.
Şunlar bir taranacak. Evet. Şunlar bir açılacak bu şekilde.
Çok güzel oldu. Ama
Bu şekilde yana atınca da bu şekilde gözüküyor. Aşırı iyi. Ben böyle düşünmemiştim. Bu şekilde şimdi şekil verelim. Şimdi şekil vereceğim hemen. Ya ben böyle hiç düşünmemiştim. Çok güzel olmuş. Aşırı iyi olmuş. Bakın. Bakar mısın?
Pilav oranları hemen hemen aynı yani.
Şunu tutturabilirsem. Bir şey olaydı.
Bunun biraz az varmış, onunki biraz daha bol olmuş.
Aşırı iyi olacak. Çünkü ben bunları bu şekilde istemiyorum.
Azıcık dersini Azıcık dersini tutsana.
Daha az var pilava.
İyi olurdu.
Azıcık tutsana da. Evet.
Aa, bunlar çok iyi.
Pişmiş, malzemeleri pişmiş. Malzemeler pişmiş.
Et pişmiş mi?
O yüzden bütün yıl bozulmamaları için sprey sıkacağım.
Azıcık benim de saçıma koy.
Sıkıyorum bu şekilde. Zaten biraz
Beni de koysana azıcık.
bu şekilde biraz biraz hazır.
Biraz tuzsuz gibi.
Zaten çok olması gerek.
Saçını kokayım.
Aroması var.
Kokma daha dur.
Ama tuzsuz gibi.
Benim de saçıma koy.
Hayır, o sadece bana koyuluyor.
Azıcık.
O sadece bana koyuluyor.
Ayağıma bastım, ben şeye bastım.
Bas. Sığmadı.